Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne videosu çekiyoruz? Car parkingde bütün arabalarımla taksicilik yaptım. 13. bölümüyle karşınızdayım. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Bugün sizlerle Supra ile birlikteyiz. Yani çok zor olacak benim için. Çünkü Supra şey bir araba. Çok kaygan bir araba olduğu için bakalım ve bakacağız ve göreceğiz arkadaşlar. Şuradan dönüş ve Supra arkadaşlar çok hızlı bir araba. Ben niye çağıramıyorum ben böyle? Telefonu yeni sildim arkadaşlar. Ondan elim kayıyor. Ondan olabilir. Hayır lan, gözümün önünde. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Hop, şu iyiymiş. O rampa çıkacağız ama Supra için rampa bir şey değil ki ya. Kaç milyonluk arabanın fiyatını da bilmiyorum ama gel ablacığım gel. Sorun yok. Lan.
Hangi sokak lambası? Ha, şimdi arkadaşlar ben bu yolu Instagram'da görmüştüm gerçekten. Ama gerçeği değil. Böyle adamlar şey falan yapıyor böyle. Bisikletine falan geçiyor adamlar yani. Yani öyle. O yakıtımız az ya. Keşke baksaydık. Bu ara Supra arkadaşlar ara gazda falan kesiciye girmiyor arkadaşlar. Onu denedim videoya girmeden önce. Girmiyor kesiciye. Hatta birkaç kere denedim arkadaşlar. Supra'nın da frenleri iyiymiş ha. Bas lan bas. Biraz garip olacak ama olsun arkadaşlar. Ya benzinim yok. 180'le gidiyorum. Allah! Lan hayır! Lan bari düşme ya. Direksiyon ama açık değilmiş. Bir ayardan korktum. Bir ayar açık kalıyor da ondan dedim de o değilmiş. Arkadaşlar bu arada şey, hani ben size diyordum ya böyle yüksek hızlarda frene basınca araba dönmüyor falan. Onun çözümünü buldum. Ama ben gerçekten internetten bakmadım. Allah!
Şu ayar var ya arkadaşlar, açıp kapatıyor. Hızlı atı direksiyon falan, adaptif falan direksiyon falan yazıyor. Oymuş arkadaşlar. Ama gerçekten internetten bakmadım. Bas sol şeritten bas. Lan adam sol şeritten gidiyor. Basmıyor ya. Basmıyor ya. Makas atınca da niye makas atıyor? Tabii sen 20-30'la gidersen sol şeritten tabii atarım ben makas. Bak adam boş yolda mesela fren yapıyor. Allah'ım yarabbim. Ya. Burada virajı var biliyorum. Arkadaşlar ben buraya geçen video dışında görev yaparken şey oldu. Böyle bir görev yapıyorum arkadaşlar. Teslimat falan görevi. Yeni yol keşfettim mesela. Neyse arkadaşlar, şimdi videonun bitişine geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu arada bu görevi de yapmış olduk biraz. Ve coin'im fazla 715. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ha arkadaşlar, şunu da söyleyeyim. Ben video dışında görevlerimi yapıyorum. Yani yapmaya çalışıyorum. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.